Seninle kavga ettiğimiz zaman bütün gün böyle içimde bir şey kalbimi sıkıştırıyor.
Benim de. Bir de böyle bizden kaynaklanan sorunlar olmayınca iyice can sıkı. Otur.
Evet. Ya dur, dur. Bırak kalsın, bozma. Konuştum Yıldız teyzeyle.
Haberim var.
Ne oldu? Niye öyle söyledin?
İyi gitmemiş herhalde biraz, ha?
İyi gitmemiş mi? Yo, öyle mi dedi sana?
Yok da yani...
Ne dedi annen?
Aslında annemle konuşmadım ben.
Kimle konuştun?
Suyla konuştum. Su anlattı yani.
Ne anlattı? O orada mıymış?
Oradaymış, duymuş. Sen herhalde uzak dur gibisinden bir şey yaptın.
Yuh, ne alakası var Ateş?
Ya neyse sevgilim tamam yani. Yanlış anlamış olabilir, bana da yanlış anlatmış olabilir. O yüzden sen doğrusunu anlat, ben doğrusunu bileyim.
Keşke bana sormak daha önce aklına gelseydi.
Ya geldin işte sevgilim, anlat.
Ya inanmıyorum, ben böyle bir insan mıyım? Suya da hakikaten aşk olsun ha.
Ya hemen girme öyle aşk olsunlara falan. Bir dur kız, bir şey demedi sevgilim.
Nasıl bir şey demedi Ateş ya? Ben gitmişim Yıldız teyzeye uzak dur demişim ve sen de buna inandın öyle mi?
Ya yok, yanlış anlamış belli ki Su.
Herkese bir mazeret buluyorsun. Bana da bir mazeret buldun mu acaba?
Ne için ya?
Su sana anlattığında Aslı öyle şey yapmaz dedin mi?
Dedim.
Demedin.
Ya vallahi billahi dedim ya.
Aramadın beni ya. Ne meraklısın hemen benim kötü bir şey yaptığıma inanmaya.
Ya aşkım çıkamıyorum buradan diyorum sana ya. Bütün gün burada çalışıyorum ya. E geldin işte şimdi anlat doğrusunu bileyim.
Durmayacaksın Ateş. Duyduysan durmayacaksın. Ya beni arayacaksın ya da beni savunacaksın. Ben de geldim burada kendimi anlatıyorum. Ama sen çoktan benim hakkımda karar vermişsin.
Yahu hayatım konu nereye geldi böyle? Ne yapıyoruz biz? Bir dur.
Ya sen istedin diye ben Yıldız teyzeyle konuştum.
Ya peki sen üzülmüyor musun annemin haline?
Ya vallahi şimdi üstüm başımı yırtacağım ha. Ben gidiyorum ya.
Ya Aslı bir dur, bir dur sevgilim. Ne yapıyorsun bir dur.
Neden duruyorum?
Ya dur bir anlat bana. Bir bileyim doğrusunu.
Gerek yok. Sudan dinlersin. Kesmezse kelebeğe sor.
Merhaba, Faryalı abi gelmedi mi?
Daha gelmedi.
Hmm, Maya'nın evde işler uzadıysa demek.
Ne mayası ya?
Ya aradım ben, açmadı. Aslı'yı aradım. Maya'ya ev tutmuşlar, oradalarmış. Çıkıyor dedi ama... Çıkmadıysa demek.
Demek. Peki sen ne oldu?
Yıldız teyze, yeni rezervasyonlar var. Artık yavaştan oteli açmamız lazım.
Aa, güzel bir gerçek mi?
Evet, Gönenç'e bağlattım. Ta Kenya'dan hala benim için uğraşıyor sağ olsun. Bu yaz oteli uçuracağım. Koydum kafaya ya.
Oğlum bu az buz bir şey değil. Odaları falan hazırlamak lazım.
Evet, ben diyorum işte. Ateşle kelebek de küsmüş. Sinirden beni ciddiye almıyorlar.
Küsmüşler mi? Niye?
Yok öyle önemsizdir yani.
Tamam canım, hadi sen lobiye git. Faryalı abini bekle. Gelince konuşuruz, tamam mı?
Hay hay.
Onlar da bizim yüzümüzden mi küstüler?
Yok anne ya ne alakası var?
Yok anne ya, ne alakası var? Ne güzel yalan söylüyorsun sen.
Ne söylemiyorum.
Ne güzel yalan söylemiyorsun. Anlamıyorum ben sanki.
Anne ya.
Bilmiyorum.
Lan! Lan Fat koş! Beyler sezonu açtınız ha! O gözlerden hesabını soracağım. Lan Allahsız! Lan Fatsa!
Ulan millet evlenince balayına gider. Bizim halimize bak be.
Bir sıkıntı oldu mu Evren Bey?
Yok.
Ne yaptın?
Atlattım. Birazdan noter içeri girer. Sen imzayı at. Bora zaten sana tamamen güvenmiştir.
Bora artık bana asla güvenmez ve inanmaz. Seni kaçırdığında çok sinirlendim. Ağzıma ne geliyorsa söyledim.
Beni ihbar edersen inanır.
Ne?
Yani milyonlarca dolarlık şirketleri üzerimize alıyoruz. O kadar risk alalım değil mi? İyi, sen imzayı atınca bana haber ver.
Tamam. Sen nereye gidiyorsun şimdi?
Bilmiyorum, bakacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.